Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Santra Rekabetleri etkinliğinde dün size bir tane detaylı hesaplama videosu hazırlamıştım arkadaşlar. LuixenS'in hazırladığı Excel'i kullanarak. Şimdi arkadaşlar oyun yapımcılarından gelen yeni bilgiler doğrultusunda buradaki hesaplamalar değişti arkadaşlar. Bu hesaplamaların değişmesinin sebebi de şuradaki rekabetler takasları bölümü arkadaşlar. Burada e, biz ilk başta etkinlik yayınlandığında şöyle düşünüyorduk. Burada her hafta farklı bir ligin e, şeyleri gelecek. Eskilik ortadan kalkacak zannediyorduk arkadaşlar. Şu an ortaya çıktı ki eskilik ortadan kalkmıyor. Sürekli olarak biz burada Premier Lig puanının takasını yapabiliyoruz. E, bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Etkinlik kırk iki gün sürecek. Biz kırk iki gün boyunca buradaki iki kerelik takası yapabileceğiz arkadaşlar. Her gün üç bin ilave Premier Lig puanı alacağız. Bu takası yapmak için arkadaşlar bir tane seksen dokuz gen futbolcu istiyor. Bu takası günde iki kere yapabiliyoruz arkadaşlar. kırk iki gün boyunca bu takası yapabilmemiz demek sadece Premier Lig'e seksen dört tane oyuncu vereceğiz arkadaşlar. seksen dokuz genlik. Diğer ligler de açılınca arkadaşlar o liglere de her gün iki tane bu takası verirsek bizim etkinlik boyunca kullanacağımız seksen dokuz gen oyuncu sayısı inanılmaz fazla oluyor arkadaşlar. Hesaplamalarını da yapabiliriz hep birlikte. O yüzden arkadaşlar eğer pazarda seksen dokuz genler tükenecek gibi olursa mutlaka seksen dokuz gen oyuncu alın arkadaşlar. Benim şimdi burada yatırımlık aldığım doksan yedilik oyuncular duruyor. Onları satmadım. Değerleri bir ara altı milyonu bulmuştu. Tekrar düştü. Tekrar yükselir diye umuyorum. Çünkü takaslarla yüzlük oyuncuları da alabileceğiz. Benim şimdi size söyleyeceğim arkadaşlar. Burada seksen dokuz gen oyuncular. Ben bunları aldığımda dokuz yüz doksan dokuz sınırsız stok vardı arkadaşlar. Bu stoklar azalıyor gibi gözüküyor. Bu stoklar bitmeden eğer azalır gibi olursa şu an bir daha bakalım stoklara hep birlikte seksen dokuz gen oyuncular var mı diye arkadaşlar. Şu an dip fiyattan seksen dokuz genlere bakıyoruz. Tükenmiş. dokuz yüz doksan dokuz stok var. dokuz yüz doksan dokuz stok varsa acele etmeyin arkadaşlar. Ama bu stoklar bir anda bitebiliyor. Etkinlik boyunca çok fazla takas yapacağız her gün bu takası yaparsak. O yüzden arkadaşlar olur da bu oyuncular azalır gibi olursa elinizde oyuncu kalmama ihtimaline karşı yirmi otuz tane, kırk tane, elli tane ne kadar alabiliyorsanız alın bence. Eğer stok azalırsa, stok azalmıyorsa acele etmenize gerek yok. Bayağı bir stok var gibi gözüküyor dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar hesaplamalara tekrardan dönelim. Şu an neler değişti, neleri farklı olarak yapabiliyoruz bu hesaplamalarda. Şimdi arkadaşlar LuixenS'in hesaplamalarına geri döndüğümüzde dünkü anlatım videomda tüm ligler için arkadaşlar elli iki bin altı yüz puan hesaplamıştık buradaki tüm takasları da dahil edince. Çünkü arkadaşlar o takaslar bir hafta kalacak diye hesap yapmıştık. Şu an arkadaşlar erken açılan liglerin takasları etkinlik sonuna kadar süreceğinden dolayı Premier Lig'de en erken açıldığından dolayı Premier Lig'de etkinlik boyunca biriktirebileceğimiz puan miktarı yüz elli yedi bin altı yüze çıktı. Sürekli olarak tüm takasları, her şeyleri yaptığınızı varsayarsak arkadaşlar, oyundaki tüm takasları sürekli olarak tamamlarsak bu kadar puan elde edebiliyoruz. Ee, şimdi bu puanın üzerine yüz elli yedi bin altı yüzün üzerine şuradaki puanı da eklersek Ortaya çıkan rakam arkadaşlar iki yüz yetmiş iki bin beş yüz, yani iki yüz altmış dokuz bin dokuz yüz elliyi geçiyoruz arkadaşlar. yüz iki bir tane oyuncu etkinlikten alabiliyoruz. Yani arkadaşlar Harry Kane'i ya da Gündoğan'ı buradaki en son kareye gidip alabiliriz. Ama arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bunu yaparken neredeyse tüm puanları harcadık. Yani herhangi bir ligin puanına çevirebileceğimiz rekabet biletlerinin tamamını E P L'ye çevirdik arkadaşlar. O zaman böyle bir şey yaptığımızda da diğer liglere çok fazla odaklanamıyoruz. Ama bir tane yüz iki oyuncu almak da oldukça önemli bence. Ben açıkçası etkinlik sonunda tüm puanları Premier Lig'e çevirip Harry Kane almayı düşünüyorum. Ama onu da çok acele etmeyeceğim arkadaşlar. Bu, e, rekabet biletlerini biriktireceğim. Bunları çevirmek için acelemiz yok. Etkinlik sonuna doğru işte bakalım durum ne olacak. Yine böyle bedava çok fazla bir sonraki etkinlikte yüz altı yüz yedi oyuncular dağıtmaya başlarlarsa yüz iki oyuncuya çok da odaklanmaya gerek kalmaz arkadaşlar. O yüzden biraz da bekleyip izleme taraftarıyım ben bu konularda. Artı atıyorum oradaki Harry Kane'in fiyatı çok fazla ucuzlarsa, şu an hangi oyuncuların ne kadar ucuzladığını gördük. Etkinlik boyunca arkadaşlar seksen dört tane seksen dokuz gen oyuncu takası yapmamız gerekiyor. Bu seksen dokuz gen oyuncuları yüz doksan bin liraya alıyoruz arkadaşlar. yüz doksan bin çarpı seksen dört yaparsak burada oyunculara yatırdığımız para ortaya çıkıyor. on beş milyon dokuz yüz altmış bin, on altı milyon takasa para yatırmış oluyoruz arkadaşlar. Çok büyük bir para değil tabi ama yine de arkadaşlar eğer oyuncular çok fazla ucuzlayacaksa bir tane yüz iki gen yerine iki tane doksan sekiz gen oyuncu da almak mümkün olabilir. Burada yapılabilecek kombinasyonları yine güncel rakamları kullanarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada sağdaki tabloda arkadaşlar LuixenS etkinlik boyunca en efektif şekilde puanların bu şekilde harcanabileceğini düşündüğü için böyle bir çalışma yapmış. Free to play olarak arkadaşlar iki tane doksan sekiz e, Premier Lig'den, bir tane doksan sekiz Bundesliga'dan, bir tane doksan sekiz Lige birden alıp geri kalan liglerde arkadaşlar iki tane doksan beş, iki tane doksan beş, iki tane doksan beş alarak etkinliği bitirebileceğimizi hesaplamış arkadaşlar. Bu şekilde yaparsak buradan alacağımız Pinnacle Point yani zirve puanları arkadaşlar bin üç yüz elli puan oluyor. Önceki hesaplamalarda, bir önceki bu hesaplamalar güncellenmeden önce sekiz yüz puan elde edebiliyorduk arkadaşlar. bin iki yüzde takaslardan alıyorduk. Toplam puanımız iki bin oluyordu arkadaşlar. Şu an bin üç yüz elli buradan alıyoruz. bin iki yüzde diğer taraftan aldığımız zaman iki bin beş yüz puanı geçmiş oluyoruz arkadaşlar. iki bin beş yüz puan son hafta bizim için bir milat noktası olursa, yani iki bin beş yüz puana bir tane doksan, yüz, yüz beş, yüz altı gen oyuncu verirse bu da bizim için önemli olacaktır. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi ben son haftayı bekleyeceğim. Son hafta eğer iki bin beş yüz puana çok güzel bir oyuncu gelirse iki tane doksan sekiz oyuncu almayı tercih edeceğim Premier Lig'den. Puanları bu şekilde dağıtacağım. Yani şuradaki rekabet biletlerini bu şekilde dağıtacağım. Ama arkadaşlar etkinliğin son haftasında buradaki zirve etkinliğinden, yani zirve bölümünden çok güzel bir oyuncu gelmezse O zaman ne yapacağım? Buradan gidip yüz iki Harry Kane'i almayı ya da Gündoğan'ı almayı tercih edeceğim arkadaşlar. Güncel hesaplamalarımız bu şekilde. Oyuna geri dönelim şimdi arkadaşlar. Oyuna geri döndüğümüzde buradaki arkadaşlar orta bölümdeki takasların tamamını sürekli olarak yapmamız gerekiyor. Bir önceki sayfadaki hesaplamaları tutturmak için. Tabii oradaki zirve puanlarına buradaki zirve puanları dahil değil. O tablonun altında yer alan zirve puanlarına. Buradan da arkadaşlar her hafta altı gün sonra resetlenecek. Buradan dört kere bu takası yapıp iki yüz zirve puanı almak mümkün dediğim gibi. Buradaki doksan iki oyuncu olarak her oyuncuyu kabul etmiyormuş. Onu da yorumlarda zaten gördük. Videonun yorumlarında yazmışsınız arkadaşlar. Sanırım sadece şuradaki oyuncuları kabul ediyor. Şu Premier Lig bölümüne geldiğimizde buradaki oyuncunun tanımında arkadaşlar Santra rekabetli oyuncusu. Diğer oyuncuları kabul etmiyormuş. Oradaki diğer oyunculara geldiğimiz zaman o oyuncular da ne diyor? Buradaki doksan üç oyuncuya bakalım mesela arkadaşlar. Santra transferi oyuncusu bunlar. Bunlar Santra rekabeti oyuncusu değil arkadaşlar. Takasları yaparken bunu dikkate alacaksınız. Şurada sağ altta görüyorsunuz Santra transferi oyuncusu yazıyor. Sizin eğer pazardan doksan iki gen oyuncu alacaksanız yanlış oyuncular almayın takasta kullanmak için. Santra transferleri değil arkadaşlar, Santra rekabetleri oyuncuları almamız lazım. Burada Santra rekabetleri oyuncusu yazması lazım şuradaki bölümde. Şimdi arkadaşlar şu orta bölümde yer alan oyuncular da var. Onlarla da ilgili size bahsedeyim. Şimdi burada doksan ikilik oyuncular var iki tane. Şimdi arkadaşlar burada mesela Dewsbury Hall. Bu oyuncu arkadaşlar sağ altına baktığımız zaman şu an görüyorsunuz. Bu oyuncu da santra rekabetleri oyuncusu arkadaşlar. Bu oyuncuyu takasta oyunun kabul etmesi lazım. Şu iki oyuncuyu. Ama arkadaşlar bu iki oyuncuyu kabul etmiyormuş oyun. Bununla ilgili gittim Discord'dan araştırma yaptım arkadaşlar. Fifa Mobile Discord'unda şöyle bir mesaj gördüm. Onu sizinle paylaşayım. Şimdi arkadaşlar Discord'da şöyle bir şey buldum. Şurada görüyorsunuz biri soru sormuş. Türkçe'ye çevirmek gerekirse şöyle diyor. Rahatsız ettiğim için özür dilerim ama diyor bu üç K e, takası için e, tüm oyuncuların kabul edilip edilemeyeceği ile ilgili bir değişiklik olacak mı diyor. Nif cevap veren Nif. Nif de arkadaşlar burada moderatör. E, Fifa Mobile Discord'unda yani yetkili biri sayılır. Her ne kadar oyun yapımcısı olmasa da. Burada cevap olarak arkadaşlar Nif'in yazdığı cevabı çeviriyorum. Diyor ki önümüzdeki günlerde gelecek bir güncellemeyle diyor tüm doksan iki artı Premier Lig oyuncuları etkinlikte kabul edilecektir. Örnek olarak da hatta Dewsbury Hall'u örnek vermiş arkadaşlar. Bu mesaja göre, bu mesaja güvenirsek arkadaşlar önümüzdeki günlerde gelecek etkinlikle tüm doksan iki artı Premier Lig oyuncuları kabul edilecek. Şu ekranda görmüş olduğunuz doksan iki oyuncuların tamamı arkadaşlar bu takaslarda kabul edilecektir. Aslında bu takası buradaki takas için sormamış arkadaşlar. Şu genel takas bölümündeki takas için sormuş. Ama iki takas da aynı çalışacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Buradaki üç bin Premier Lig takasında aynı şey isteniyor çünkü. doksan iki gen artı P L rekabetler oyuncusu. Bu güncellemeyle bunlar kabul edilebilecektir arkadaşlar. Şurada pazara bakarsak şimdi.
doksan iki gen santra rekabetleri oyuncuları diye filtreliyorum arkadaşlar. Şu an fiyatlarına bakarsak şu Dest arkadaşlar takas oyuncusu. Bu ayrı santra transferi oyuncusu bu. Bunu geçiyorum. Geriye kalan arkadaşlar şu iki oyuncu zaten Premier Lig bölümünden alınıyor ve bunlar takaslarda kullanılabiliyor. Bunların değerleri şu an düşmeye devam ediyor ama çok fazla stok yok arkadaşlar. Asıl bizim dikkat etmemiz gereken bu oyuncular arkadaşlar fiyatları daha düşük ve oldukça fazla satış var. Bu oyuncuların fiyatları bu şekilde düşmeye devam edecek. Bunlar arkadaşlar bir güncelleme geldiği gibi kabul edilmeye başlanacak. Bunların fiyatı bir anda sekebilir arkadaşlar. Bu oyuncuları kaçırmayın. Şimdiden stok yapın demiyorum. Çünkü çok fazla satış olduğu için bunların fiyatları düşmeye devam edecek. E, dip fiyattan yakalarsanız bunlardan birkaç tane alabilirsiniz. Takaslarda kabul edileceği söylenmiş şu an bug'dan dolayı kabul edilmiyor olsa bile. Bunlar şu an e, kabul edilmesi planlanmış ama oyun hatası nedeniyle kabul edilemeyen oyuncular diye anlıyorum ben arkadaşlar. Bu takasları sürekli olarak yapmayı unutmuyorsunuz. Şuradaki takas bölümüne geldiğimiz zaman arkadaşlar buradaki takasları yapmayı unutmuyorsunuz. Buradaki takaslar arkadaşlar görüyorsunuz. İçeriğine girince kaç gün sonra resetleneceği yazıyor. altı gün sonra resetlenecek. Bunu haftada bir yapabiliyoruz. Ee, bu takası otuz beş saat sonra bir daha resetlenecek. Bunu bir daha bir daha yapabiliriz. Rekabetler fişlerini biriktirebiliriz bu şekilde. Buradaki rekabetler biletlerini arkadaşlar sürekli olarak almamız gerekiyor oradaki hesaplamaların tutması için. Çünkü rekabetler bileti puanlarını da arkadaşlar herhangi bir lig puanına çevirebiliyorduk size anlattığım gibi. Bu takasları yapmazsanız hesaplamalar tutmaz arkadaşlar. O yüzden bu takasları yapmayı da unutmayın. Etkinlikte anlatacağım şeyler bu şekilde arkadaşlar. Şu an yeni hesaplamalarda dediğim gibi özetlemek gerekirse arkadaşlar Premier Lig'e odaklanmaya karar verirseniz Premier Lig'den bir tane yüz ikiyi alabilirsiniz. Ama LuixenS'in hazırladığı o deminki tablodaki gibi buradan iki tane doksan sekiz oyuncu alırsanız arkadaşlar etkinlik sonunda sizin zirve transferi ön izlemedeki puanınız iki bin beş yüz elliyi geçiyor. iki bin beş yüz elliyi geçmesi de şu anlama geliyor arkadaşlar. sekiz yüz elli çarpı üç demek iki bin beş yüz elli puan demek arkadaşlar. Yani buradaki yüz iki oyuncuyu almak isterseniz üç tane yüz iki oyuncuyu sırf buradan alabiliyorsunuz. Harry Kane'i almak yerine. Ya da Harry Kane'i alırsanız belki orada burada iki bin beş yüz puan biriktiremezsiniz. Buradan iki tane oyuncu alırsınız. Ya da arkadaşlar sekiz yüz elli puanlık düşük gen oyuncuları almak yerine bana kalırsa alabileceğiniz en yüksek gen oyuncuyu almakta fayda var. Yıldız biletinin premiumunu aldıysanız büyük ihtimal buradaki puanınız üç bini bile geçebilir arkadaşlar. Hani atıyorum üç tane yüz iki oyuncu almak yerine bir tane yüz altı yüz yedi oyuncu eğer verirlerse onu almak çok daha avantajlı bence. Yüksek oyuncular her zaman fiyat düşüşlerinden daha az etkileniyor. Buraya çok yüksek gen oyuncular gelirse en yüksek fiyat onlara ait olacaktır. Ama buna karar vermek için arkadaşlar bu bölümün açılmasını beklememiz lazım. Ayrıca arkadaşlar buradaki küçük yıldız biletlerinde mesela Premier Lig'e ait küçük yıldız biletleri var. Burada bilete git dediğimiz zaman görebiliyoruz. Arkadaşlar son hafta gelen bilette oradaki zirve puanı da verebilir bu bilet.
Öyle olursa arkadaşlar zirve biletinden de gelen puanlarla çok daha farklı hesaplamalar ortaya çıkabilir. Onları son hafta göreceğiz. Şimdilik hesaplamalarımız bu şekilde. Video faydalı olduysa arkadaşlar videoya beğeni bırakabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.